Hocam, namazlarda ve bazı ibadetlerde gevşeklik gösteriyorum. Ne yapmam lazım? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sorumuza şu şekilde cevap verebiliriz. İlim, namaz, sadaka, hac, zekat, teheccüd, tesettür, sakal. Hayatta hiç geçirilemeyen ya da layığıyla geçirilemeyen her ne amel var ise bu demektir ki imanda bir problem var. İman sadece dil ile inanın demek değildir. Allah'a bilerek ya da bilmeyerek hiçbir şeyi ortak koşmamak gerekmektedir. Şirkin, tevhidin, imanın, küfrün ne olduğunu bilmek kesinlikle gerekiyor. Sadece dil ile iman ettim demek yetmiyor. Nitekim son dakikasında Firavun da dil ile iman ettiğini iddia etti. Lakin fayda etmedi. Sadece kalp de yeterli değil. Allah Azze ve Celle İbrahim'in kavmi gerçeği biliyorlardı iç dünyalarında diyor. Ama iç dünyalarında hakkı bilmeleri onlara yetmedi. Tasdik de gerekliydi ve şirklerden teberri olmak. Nitekim peygamberin amcası da biliyordu hakkı. Ama son anında kavminin diyeceklerinden endişelenip dil ile ikrar etmedi. Bildiği halde. Dil ile söyleyip kalben gerçeği bilmek ve amele dökmek lazım. Kalbin bilmesi için inançta da problem olmamalı. Problem varsa zaten amel edemeyiz. Sahabeler önce cenneti cehennemi Allah'ı bildiler, tanıdılar. İman kalplerinde oluşunca yavaş yavaş namaz, zekat gibi ibadetlerle emrolundular. Önce iman değil amel olsaydı, direkt içkiyi bırakın denilseydi onlar içkiyi bırakmazdı diyor Ayşe annemiz radıyallahu anh. Velhasıl kelam. Önce imanı arttırmanın bir yolunu bulmalıyız. Esma-ül Hüsna çok işe yarayacaktır inşallah. Tanımadığımız birine güvenemeyiz, sevemeyiz, saygı duyamayız. Nasıl ki güvenmediğimiz birine paramızı canımızı teslim etmeyiz. Kulların arasındaki durum buyken alemlerin Rabbini tanımazsak ona nasıl güvenip amel eder, bedenimizi teslim edebiliriz veya onu nasıl sevebiliriz? Güvenmediğimiz için karşılığı budur dediği şeylerdeki karşılığına da inanmayız. İnanmayınca da yapmayız. Misal infak et diyor. Malını kat kat arttırayım diyor Allah Azze ve Celle. İnfak etmeyen kişi Allah'ın varlığına inanmıyor değil ki. Onun sözüne, malın artacağına inanmıyor. O yüzden infak etmiyor. Ahirete hakkıyla iman etmeyen tekrardan dirileceğine inansaydı dirileceği gün için çalışırdı. Misal Mekkeli müşrikler de bu mukabildeydi. Tekrar dirileceğine inanmadıkları için çalışma yapmadılar. Hal böyleyken önce inancımızdaki eksikleri gidermeliyiz. Neye nasıl iman etmeliyiz? Yakinen bilmeliyiz. Kevni ayetlere, gökyüzü, güneş, ay, yıldızlar, yağmur, bulutlar, yaratılış vesaire gibi insanın yapamayacağı Allah'ın varlığına delil şeyleri tefekkür edip onlarda Allah'ın gücünü görmeliyiz. Niyetimizi sürekli tazeleyip razı olacağı bir kişiliği, razı olacağı hayatı, ekmek ve suya muhtaç olduğumuzu aradığımız gibi şiddetle aramalı ve bunu istemeliyiz. Kalbimiz bunu bilirse bize bunu verecektir inşallah.
Dünya ve ahiret arasında kaldığımız her meselede insanların, annenin, babanın, eşin değil, Allah'ın razı olduğunu seçmeliyiz. Bu bize sakınma duygusunu getirir. Allah sakınanları sever. Bizden sadir olanları görürse, biz yürürsek o bize koşarak gelir. Biz bir amele adım atarız, o bize daha çok amel yapma gücü verir. Her halükarda Allah Azze ve Celle daha cömerttir. Harici olarak namaz ile ilgili kitaplar, hadisler, ayetler, kıssalar ve sohbetler dinlemenizi tavsiye ederim. Başarı Rabbimizden, gücü verecek olan O'dur. Biz sadece talep ederiz ve bunun için mücadele ederiz. Allah sizi kendisine itaat ile geçen bir ömür sahibi kılsın. Allahümme amin ya mucib.